Görünmez adam. Evet. Sen misin kim bunun babası? Evet. E nerede elini öpeyim? Neredesin sen? Arkandayız. Ver öpeyim. Yalnız o elin değildi. <laughs> bu çocuk bu minibüse binecek. Arkalara doğru yasanın boşlukları görüyorum orada ben boşlukları ya. Ya sen hangi boşluğu doldu bir tane? Ne yapıyorsunuz siz iş yerinde böyle flörtleşme falan bir şey oluyor mu? Şu dosyalar alırken öyle bir dikiz yapmalar falan, çatala bakmalar ha? Hayatımda kimseye mesai saatleri içinde sakma. Dışında? Gel, gel. Dışında da affetme. Aha bak burada bak saklanma saklanma dön. Kazımcığım e, lütfen babama kedi muamelesi yapmaz ne? mısın? Aa kedi gibidir Osman'ım benim. Pisi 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 pisi. Niye ya. Aa, ah mırtın ayol. Çok oyuncu maşallah kısırlaştırdınız mı bunu? Ya bu durumda gidilir mi? Yaramatsın işi ya. Olur mu oğlum? Senin işin o, işin o. Ya baba bırak işi gücü ya. Alt tarafı beş bin euro maaş. Beş bin euro mu? Ya baba bir de iki ayda bir çift maaş. On bin euro. Çift maaşla konuş gitsin lan. Konuş gitsin, konuş gitsin, konuş gitsin, konuş gitsin, konuş gitsin. Ya yılbaşı özel günler falan on beş bin euro oluyor. Karsiklin yüzü seni evlatlar. Ne Tamam baba kira parasını arkadaşlarla yedim ama bir sor niye yedim? Ne diyorsun lan? He, arabanın ön camı mı? Vallahi elimden kaçtı baba. Ne anlatıyorsun oğlum sen? O da mı değil? Adamın bir suçu yok, at yer şuna. Ben alıştırdım baba. Gerizekalı, senlik bir şey yok. Her şeyi döktün ortaya. Ama beni niye uyarmıyorsun anne? O kafandaki ne senin? Kask baba, senden korunuyorum. Keşke zamanında biz de korktuk. Sevgili günlük... ...abim Eren tam bir mal işten ayrılıp tazminat alacakmış. Çok parası olacağını sanıyor. Ona gerçeği söylemedim. Kendi yaşayıp öğrenmeli. Naima Hanım. Siz eşinizi neye benzetirsiniz? eşimi mi? Neye benzetiyorum biliyor Hani sifonu çekersin de bir tane kalır ya. Like we are. Bahçeli bir evimiz vardı. incir ağaçları falan var. Hatırladın mı? Hatırlamam mı? Böyle böyle incirleri çok olurdu. Onu. Böyle. Ya incirleri hep toplayacağız. Yok. Meyveler. <laughs> babam da kıllandı. Ulan dedi, hayvan mı dadandı acaba bu bahçeye dedi. Bir tane kapağı kurdu. Sabah bir kalktık, biz kapana sıkışmış. Hayır. Hayır. Yok Safa. Peygamberin kabriyle hanım kızımızı... Hanım kızım, ne diyor bu Allah aşkına ya? Ama kızım elli altmış neyse de doksan çok. Çok. Ya, bu kadar. Çok. Abla sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefensepeti.com'dan mı buluyorsun? <laughs> Utanmıyorsun Senin veli toplantına bile ben geliyorum. Baba adı üstünde veli toplantısı ya. Ayrıca utanması gereken biz değil sizsiniz. O ne demek lan? Koca koca adamlar burada oturuyoruz arkamızdan atıp tutuyoruz. Utanmıyor musunuz? <laughs> Safa Sarı'nın girdiği her skeç güzel oluyor. Keşke sana da Safa Sarı girse. <laughs> anne, ha? bana yemek koysana ya. Ne oldu senin ayağına? Ne oldu anne benim ayağıma? Ayağına ne oldu senin çocuğun? Şey yok anne benim ayağımda. Kalk kendin koy o zaman yemeğini. <laughs> Ablan gelince sen böyle yalandan birkaç itirafta bulunacaksın bize. Biz de sana kızmayacağız. Ablan da eteğindeki taşları dökecek. Ne gibi itiraflar? Ne bileyim işte bahis oynuyorum falan de ya. Vallahi iki gündür oynamıyorum ya. Ben modern bir baba falan olamam. Öyle mi Salih? Öyle. Eğer kızımız senin yüzünden gizlice Fransalara gidip çoluk çocuğa karışırsa ve torunun bana je vous adam. O bien vous baba tarafını daha çok severse ben de bir dakika burada durmam. Ben de isterim eve güzel bir atmosfer olsun. Böyle bahar esintisi geçsem mal bu. Evet. <laughs> Kuşlar ötmeyince geliyor mu bir Kardeş sizin birbirinizin sevdiğiniz bir noktanız bir özelliğiniz yok mu? Var. Aynı tıraş bıçağı kullanmam. Eğer bir erkek enstrüman <laughs> çalıyorsa o erkekle her türlü Şükür diyor. Ondan sonra da erkeğe benziyorsun dedi. <laughs> Deniz erkek değil miymiş lan? Arabayı e, otoparkta hangi arta koymuştuk? Ya ben ne bileyim 2D miydi Z miydi neydi? Arada 24 harf var. Han... <laughs> Nereye koydu? Bilmiyorum. Anahtar nerede? Cehennemin dibinde. O zaman sende. Hold up.